Trabzonspor'un bu sezon herkesin ne zaman olacağını beklediği şampiyonluk ilanının Türk futbol tarihi açısından bir önemi olacak. Trabzonspor, lig tarihinin en erken şampiyonluk ilan eden takımı olabilecek mi? Ligdeki maç sayısı değişimi ve fikstürün formatı bunu değerlendirmek için birden çok şeye bakmamızı gerektiriyor. Birincisi, şampiyonluk ilanının kaçıncı haftada olduğu. O turne zamanlarında hafta sayısıyla maç sayısı tutmuyor. Nitekim 1965-66 sezonunda sezon 34 hafta sürmüş ancak 16 takımlı sezonda takımlar toplam 30 maça çıkmışlar. Beşiktaş'ın şampiyonluğunu ilan ettiği 30. hafta o sezonun %88'i bitmişken ilan edilen bir şampiyonluk anlamına geliyor. Ancak Beşiktaş 30. haftada 28. maçına çıkmış ve 30 maç üzerinden maçlarının %93'ünü tamamlamışken şampiyon olmuş. Fenerbahçe'nin önümüzdeki cuma akşamı puan kaybetmesi ve Trabzonspor'un cumartesi maçını kazanması halinde Bordo Maviller 34 haftada şampiyonluk ilan etmiş olacak ve sezonun %89,5'u bitmişken bunu yaparak en erken ikinci olacak. O dönemki düzensiz fikstür hafta cinsinden buna bakmayı yanlış kılıyor olabilir, toplam maç sayısı üzerinden bakmak daha sağlıklı gözüküyor. Yukarıdaki senaryo önümüzdeki maç haftasında gerçekleşir ve Trabzonspor hasretine bu hafta son verirse 38 maçlık sezonun 34 maçını oynamışken bunu yapmış olacak ve o %89,5'luk sezon tamamlama oranı onları lig tarihinin maçlarının en az kısmını oynamışken şampiyonluğunu ilan eden takımı yapacak. Sadece takvim cinsinden de bakacak olursak enteresan bir manzara var. 23 Nisan'da ilan edilmesi olası bir şampiyonluk, 1966'daki Beşiktaş şampiyonluk ilanına sahne olan 24 Nisan'dan da bir gün önce olmuş olacak. Ancak Trabzonspor sanki bunun olmamasına kararlı gibi. 12 Mart'taki Göztepe galibiyetinden sonra ligde çıktığı 4 maçı da kazanamayan Trabzonspor, ikinci ile arasındaki farkın 11'e inmesini sağladı. Geçen sezonun sonlarındaki 5 beraberlikle gelen 5 maçlık kazanamama serisi dışında böyle en uzun seri Eddie Newton'la yolların ayrılmasına neden olan 3 yenilgi ve 2 beraberlikle gelen başka bir 5 maçlık seriydi.
Öte yandan Trabzonspor'un yaşadığı durum anlaşılabilir bir durum. Savunma hattında önemli oyuncularını kaybeden Bordo Mavililer, kadroya yeni dönen Hamşik'ten uzunca bir süre yararlanamadı. Kadro istikrarı açısından tutarlı bir sezon geçiren Bordo Mavililer'de camianın yaklaşık 40 yıllık şampiyonluk hasretinin yarattığı baskı, muhtemelen dar rotasyonda hem fiziksel hem de psikolojik bir yorgunluk yarattı ve açılan puan farkı da şampiyonluğun kaybedilmesini mucizelere bırakacak noktaya gelince ayaklar gitmiyor olabilir. Trabzonspor, Fenerbahçe'nin ve İttifak Holding Konyaspor'un olası puan kaybı durumunda evinde otururken, televizyon başında şampiyonluk ilanı anlamına gelebilecek maçta VavaCars Fatih Karagümrük'le 1-1 berabere kalırken bazı ilkleri yaşadı. Bunların en dikkat çekici iki tanesinden ilki ortalar. Maçın iki tarafı ligin bu maça kadar hem akan oyunda hem de kornerler dahil en az orta yapan iki takımıydı. Trabzonspor kornerler dahil 14,4'lük bir ortalamaya sahipken VavaCars Fatih Karagümrük'te bu ortalama 13,7 idi. Akan oyunda da durum 8,9'da 9,6 idi. VavaCars Fatih Karagümrük'ün Trabzonspor maçındaki ortalamaları sıra dışı bir durum sergilemedi, hatta ortalamasının biraz altında kaldığını söylemek mümkün. Ancak Bordo Mavililer 3 kategoride de kendi sezon rekorunu kırdı. Kendi rekorunu kırmakla da kalmadı, bu sezon bir maçta 50'nin üzerinde orta deneyen ilk takım oldular. 15 kornerlerini geçen tek takım Atakaş Hatayspor maçında Galatasaray olurken, akan oyundaki 36'yı da geçen sadece ligin ilk yarısındaki maçlardan Aytemiz Alanyaspor maçında 39 orta yapan Fenerbahçe ve Trabzonspor karşısında 37 orta yapan İttifak Holding Konyaspor var. Rakipleri açmak için geçerli yöntemlerden biri olan yan toplar, Trabzonspor'un bu maç özelinde mecbur kaldığı bir şey olabilir. Ancak Trabzonspor'da en çok orta yapan 4 ismin isabet oranında başarılı olamadıklarını görüyoruz. Akan oyun ortalarında genel ortalamada %25 kabul edilebilir bir isabet oranı iken, Visca dışındaki Trabzonspor oyuncularının bu orana yaklaşamadığı dikkat çekiyor. Özetlemek gerekirse bu maça kadar oyun anlayışında pek yeri yokmuş gibi gözüken kenar ortaları bu maçta acil ihtiyaçtan ortaya çıkınca uygulamada bir sonuç verememiş. Trabzonspor bu maçta ayrıca bu sezon XG'sinin en çok altında kaldığı maçı da oynadı. Bu sezon penaltı dahil gol beklentisinde 3'ün üzerine çıktığı 3 maçı da kazanan Trabzonspor ilk kez böyle bir maçta puan kaybetti.
Trabzonspor 3.5 XG'den bulduğu tek golle beklentinin 2.5 gol altında kaldı. Bu sezon gol beklentisinin en çok altında kaldığı 5 maçın sadece birini Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'a karşı kazanabilen Bordo Maviller, Gaziantep ve Kayseri deplasmanları dışında sahasında GZT Giresunspor'la da berabere kalmıştı. Abdullah Avcı'nın öğrencilerinin bu maçta kötü hücum ettiklerini söylemek mümkün değil. Maçta çektikleri 30 şutun 22 tanesini ceza sahası içinden çeken Trabzonspor, 3.5 XG'yi toplarken şutlarını kötü seçmiş değil. Biri gol olan 6 pas içindeki 4 şut ve kaleyi cepheden gören yakın mesafeli diğer şutlar 0,12'lik bir ortalama şut XG'si hesaplatıyor ki bu ortalamanın üstünde. Burada Karagümrük savunması ve kalesinin başarısıyla Trabzonspor'un şanssızlığından söz edebiliriz.